Melik. Ah. Ah. Ah, Melik.
Anne, su iç.
O nerede? Gitti mi?
Seni bıraktı, sonra da gitti.
Melik. Benim Melik'e gitmem lazım. Yoksa geri mi geldi? Melik. Melik. Oğlum. Allah'ım sana şükür. Melik. Oğlum sen nasıl geldin buraya anneciğim?
Çok ağladım ben konak. Ama bir adam geldi sonra. Sakallıyı böyle dev gibi. Seni annene götüreceğim dedi. Korkma dedi. Annen seni bekliyor dedi. Bir de kapıdaki abileri falan dövdü ondan sonra. Omuzlarına, yüzlerine vurdu. Ondan sonra kaçtık, koştuk, koştuk. Sonunda kurtulduk. Ondan sonra beni buraya getirdi. Yanağımdan öptü. Ben gitme dedim ama o gitti.
Melik. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Sen şimdi burada ablanla otur. Ben hemen geleceğim, tamam mı? Oh. Hadi kızım. Geliyorum, hemen geliyorum. Nereye gitti acaba? Yaralıydı bir de. Allah yardımcısı olsun. Yakalandı mı acaba?
Allah'ım. Oh. Ah. Ay, aç gözlerini. Gözlerini aç. Allah'ım. Gözlerini aç ne olur. Kurban olayım gözlerini aç. İyi misin? İyi misin? Ha? Bir şey söyle. Allah aşkına bir şey söyle.
Oğlum çok yakışıklıymış. Bir oğlum. Oğlum vardı. Öldü.
Aç gözlerini. Gözlerini aç. Allah'ım. Gözlerini aç ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.